Elsweyr vilayetinin yerlisi olan Khajiitler, keskin zeka ve çeviklikleriyle bilinen bir kedi ırkıdır. Bu özellikleri onları mükemmel bir hırsız ve akrobat haline getirir. Büyülü güçleri kullanma konusunda nadiren gelişmelerine rağmen çok iyi savaşçılardır. Khajiitlerin büyüde tamamen yeteneksiz olduklarını söylemek doğru olmaz. Sadece ciddi büyü kullanımı için birçok yorucu çalışma yapmaları gerekir. Khajiitler Argonyalı ve İmgalar ile beraber antropomorfik özellikleri nedeniyle hayvanımsı ırklar grubuna girer. Khajiit halkının en eşsiz türü Yele'dir. Aynı anda tek bir Yele var olabilir. Khajiit inancına göre Yele, sürekli olarak farklı bir bedende vücut bulan yani reenkarnasyona uğrayan bir ruhtur. Dolayısıyla bu halkın dini önderi olarak görülür. Yele harici Khajiitlerin on altı farklı türü bulunur. Yeni doğan bir bebek Khajiit'in türü, Master ve Sekunda'nın konumlarına göre belirlenir. Dolayısıyla anne ile babanın türünün ne olduğu önemsizdir. Bebek Khajiitler, bebek insanlardan biraz daha küçüktür. Lakin daha hızlı büyürler. En küçük tür olan Alfik, sıradan bir kedi boyutundadır. Khajiit kültürüne yabancı olanlar Alfikleri sık sık ev kedileriyle karıştırıp bunları okşamaya kalkar. Alfikler bu durumdan genelde rahatsız olur. Ufak boyutları nedeniyle de pek kale alınmasalar bile en zeki Khajiit türüdür. Alfik'in aksine en iri Khajiit türü ise Senche Raht'tır. Bu tür dev bir kaplanı andırır. Dört ayağı üzerinde yürür ve genelde savaşlarda diğer Khajiitler tarafından binek olarak kullanılır. Tabii bu durum onların sıradan bir hayvan olduğu anlamına gelmez. Belki de çoğu Nord'dan daha gelişmiş bir zekaya sahiptirler. Ohmes türünün boyu kısadır ve birçok yönden Bosmer'lara benzer. Bosmer'lar ile karıştırılmamak içinse suratlarına dövme yaparlar. Katay Rah türü çevikliği ile ünlüdür. Hatta kurt adamlardan bile daha atik oldukları söylenir. Dagi türü vaşağı andırır. Keskin yüz hatlarına sahiptir ve ağaçlara çok kolay tırmanabilirler. Genelde Elsweyr'in güneyindeki ormanlık alanlarda yaşarlar. Pahmar ve Pahmar Raht ise iki ayak üzerinde yürüyen Khajiitlerin en irisidir. Neredeyse normal boydaki bir insanın iki katı boya sahiptir. Genelde bar fedaisi veya savaşçı olurlar. Skyrim ve Oblivion oyunlarında görülen Khajiitler genelde Katay türündedir. Morrowind oyunundakiler ise daha çok Sutay Rah türüne aittir. Ahnur yani Khajiit kültüründeki Anu, yavrularının kendi mutluluklarını seyrelttiğini fark edince çocuk doğurmayı bıraktı. Ancak rüzgarlar arasında tek başına büyüyen Kenarthi, Fadomai'yi daha çok çocuk yapmak için ikna etti. Böylece Fadomai, görkemli kumları ve yemyeşil ormanları olan Nirni ile alacakaranlık ve şafak olan Azurah'ı yarattı. Ayrıca ayları ve ay hareketlerini yarattı. Fadomai'nin itaatsizliği ve düzenbazlığı Ahnur'u kızdırmıştı. Doğum sırasında Ahnur, Fadomai'ye vurdu. Fadomai korku içinde çocuklarıyla birlikte kara boşluğa kaçtı ve saklanarak son çocuğu Lorkaj'ı burada doğurdu. Kara boşluğun içinde doğmuş olan Lorkaj'ın kalbi karanlıkla doldu ve kara boşluk vücut haline geldi. Lorkaj daha sonra Namira olarak anıldı.
Karanlığın ortasında çocuklarıyla çevrilmiş olan Fadomai, ölümünün yakın olduğunu anladı ve ayları yani Jone ve Jode'yi gökyüzünde çocuklarına rehberlik edecekleri ve onları Ahnur'un gazabından koruyacak şekilde ayarladı. Nirni'ye en büyük hediyesi olarak Fadomai'nin sahip olduğu kadar çok doğum verdi. Nirni bundan memnun oldu çünkü sürekli tartıştığı Azurah'a hiçbir şey verilmemişti. Ay kafesi yani Oblivion bariyeri tarafından korunan Fadomai'nin çocukları gitti ve geriye Azurah kaldı. Diğerlerinin gitmesiyle sessizleşen ortamda Azurah annesine yaklaştı ve sır şeklinde üç hediye aldı. İlk olarak Nirni'nin çocuklarından birini alacaktı. Onları en hızlı, en akıllı, yaratıkların en güzeli olarak değiştirmesi ve Khajiit olarak adlandırması söylendi. İkinci olarak bunlar en iyi tırmanıcılar olarak ünlenecekti. Kenarti'nin nefesinden gelen rüzgarların üstlerine kadar tırmanacak, Master ve Sekunda'yı doğru şekilde ayarlayacaklardı. Son olarak Khajiitler kendi gerçek doğalarını diğerlerinden gizleyebilmek için en iyi sahtekarlar olmalıydılar. Daha sonra Fadomai öldü ve Azurah kendi kardeşlerinin yanına döndü. Nirni ise Lorkhaj'a gidip kendi çocuklarının oynayabileceği bir yer yaratmasını ister. Lakin Lorkhaj'ın kalbine dolan kara boşluk onu kardeşi Nirni'yi kandırması için ikna eder ve öyle de olur. Lorkhaj Nirni'yi kandırıp yarattığı yeni yerde Nirni ve diğer kardeşlerini hapseder. Bazıları bu kara ölümden kaçmayı başarır ve yıldız olur. Geride kalanlar ise Lorkhaj'ı yakalayıp onun kara kalbini söküp Nirni'nin içine gömerler. Çünkü Lorkhaj en büyük zararı Nirni'ye vermişti. Khajiitlerin manevi lideri olan Yelelerin ilki Rid Tar Ridatta'nın anlattığına göre Lorkhaj kardeşlerinin saldırısından kurtulur ve göğsü yaralı halde Azurah'a kaçar. Azurah, Lorkhaj'ın göğüs kafesinde kara bir kalp görür. Bu kara kalp Namira'dır. Azurah bunu söküp kara boşluğa atar. Ardından Lorkhaj Azurah'ın kollarında son nefesini verir. Kara boşluğa atılan kara kalp Lorkhaj'ın çarpık halini meydana getirir ve bundan da ilk Dromatra çıkar. Dromatra, Khajiitlerin yozlaşmış karanlık ruhlarıdır. Bunlar ebediyete kadar Namira'ya hizmet eder. Khajiit yaratılış mitinin devamında ise Nirni kendi çocuklarını doğurur ki bunlar elfler ve insanlardır. Sadece orman halkının şekli belli değildir ve bu Nirni'yi üzer. Azurah ise kardeşini teselli edip Nirni için bu halktan yeni bir ırk yaratacağı müjdesini verir. Azurah, Fadomai'nin kendisine verdiği ilk hediyeyi kullanır ve ay ikiye bölünür. Orman halkının birazını alıp çöllere ve ormanlara yerleştirir ve alt türler oluşturur. İsimlerini de Khajiit koyar. Sonra ikinci hediyeyi kullanır. Khajiitler Nirni'nin saklı müdafileri olup kaderleri ayların hareketlerine bağlanır. Üçüncü hediyeyi kullanır ve ışık Khajiitlerin yaşadığı yerdeki bataklıkları kristallere dönüştürür. Bunlar da ay şekeri olarak bilinecektir. Khajiitler öldüğünde ise ruhlarına rüzgarın ruhu olan Kenarthi eşlik edip Elsweyr'e yani yıldızların ötesindeki kumlara götürür. Kenarti'nin zıtlığı olan Namira ise bu ruhları kandırarak ele geçirip dünyanın ötesindeki karanlığa götürmeye çalışır.
Khajiit halkı kültürel olarak güney ve kuzey şeklinde ayırt edilir. Güney Elsweyr nehirler ve ormanlarla kaplıdır. Burada toprağa bağlı aristokrasi yaşam biçimi hakimdir. Özellikle ay şekeri ihracatı bölgenin ticaretinde mihenk taşıdır. Kültürel ve sanatsal aktiviteler yoğundur. Kuzey Elsweyr ise çorak bir araziye sahiptir. Göçebe Khajiit kabileleri, haydutlar ve yağmacılarla doludur. Hakimiyetin sürekli el değiştirdiği bir aşiret sistemi vardır. Khajiitlerde yele en üst mertebede bulunan kişidir ve dini bir kişiliktir. Yele haricinde klan anneleri Khajiitler tarafından büyük saygı görür. Bu anneler ay şekeri üretiminde söz sahibi olduğu için bölgenin politik oyunlarında etkileri büyüktür. Ay şekeri ise Elsweyr'de Khajiitler tarafından bolca tüketilen uyuşturucu bir maddedir. Her ne kadar elf ve insanlar bu kristalize maddeyi tükettiğinde halüsinojenik etkiye sahip olsa da Khajiitler bundan etkilenmez. Ay şekerinin rafine edilmesinden de skooma üretilir. Skoomayı Dunmer'ların keşfettiği söylenir. Her iki maddenin üretimi ve ticareti imparatorluk tarafından yasaklanmıştır. Tipik iki ayaklı Khajiitler, güneşin sert ışınlarına karşı kendilerini koruyabilmek için budi olarak bilinen parlak renkli kumaşlardan yapılmış geniş şallar giyer. Bu giysinin üstü sağ taraftan örülerek sıkıca bağlanmıştır. Gövdelerindeki kürkü korumak için bunları giyseler de diğer ırklar tarafından itici ve çirkin olarak görülür. Bu giysiye eşlik edecek şekilde bol miktarda takı ve rengarenk çiçekler takanlar da vardır. Kendi kabilelerini ve ibadet ettikleri tanrıları simgeleyen dövmeler de vücutlarında görülür. Savaşlarda ise iki ayaklılar geleneksel olarak gevşek deriyle kaplanan perdahlı metal plakalardan yapılma orta ağırlıkta zırhlar kuşanırlar. Genelde deri başlıklar tercih edilirken yivli gümüşten yapılmış miğfer takanlar da vardır. Khajiit krallıkları kayıtlı tarihten çok uzun süre önce kurulmuştu. Diğer ırklarla barış ve işbirliği içerisinde oldukları birinci çağın başlangıçlarında Elsweyr'de neredeyse yirmi farklı Khajiit türünü bulunduran on altı krallık vardı. Thras vebası birinci çağ iki yüz altmışta sadece iki ana krallık bırakarak bu dengeyi alt üst etti. Geride kalan krallıklar ise kültürleri birbirine zıt iki krallıktı. Savaşçı Kuzeyli Anequina ve Tüccar Güneyli Pellitine. Ayakta kalabilen bu son iki krallık asırlar boyu birbirleriyle savaştı ama hiçbiri Elsweyr'in tamamında hakimiyeti ele geçiremedi. Birinci Çağ iki bin yedi yüzlerde Remanların kurduğu ikinci İmparatorluk Elsweyr'i ele geçirdi ve iki Khajiit krallığı imparatorluğun vasalı oldu. Buna rağmen Anequina ve Pellitine husumetlerini sürdürmüş, İmparatorluk da bölgede tek süper gücün ortaya çıkmaması için Elsweyr'deki iç savaşı önlemekle uğraşmamıştır. İkinci Çağ üç yüz dokuz tarihinde Anequina Kralı Keirgo ve Pellitine Kraliçesi Eşita evlenerek iki krallığı Elsweyr Konfederasyonu adıyla birleştirir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta Elsweyr isminin bu evlilik sonrası ortaya çıktığıdır. Bu tarihten önce Khajiitlerin yaşadığı bu coğrafyaya Elsweyr denmiyordu. Topraklar kabile isimleriyle adlandırılmıştı.
Fakat Elsweyr Konfederasyonu'nun kurulmasıyla bu isim kalıcı olmuştur. Elsweyr isminin ise nereden geldiği kesin olmamakla birlikte Khajiitlerin yerel dili Tagra'da ahiretlerine verdikleri Lesver isminden kaynaklandığı söylenir. Evlilik ve konfederasyon sadece geçici bir barış ortamı sağlamıştır. Kuzey ve güney birlik olsa da kendilerine ait merkezi hükümetler tarafından yönetilmeye devam ettiler. Güney'in aristokratik soylu yönetim biçimi kuzeyde de etkisini göstermeye başlayınca kuzeyin yerel aşiretleri kendi aralarındaki mücadeleye ara vererek kendi liderlerine cephe aldı. İç savaşa sürüklenen Anequina'da Kral Keirgo imparatorluktan yardım istedi. Fakat talebine yanıt bulamadı çünkü imparatorluğun vekil harç hükümdarı Versidue Shaie suikast sonucu öldürülmüş ve imparatorlukta da iç kargaşalar çıkmıştı. Neticede Kuzeyli Anequina'nın başkenti asillerin eline geçer ve Elsweyr Konfederasyonu da tarihin tozlu sayfalarında yerini alır. Oluşan güç boşluğunu doldurmak isteyen Khajiit aşiretleri arasında tekrar savaş çıkar ve Elsweyr'e kaos hakim olur. Kanın gövdeye götürdüğü bu dönemde Yele Rittar Ridatta önderliğinde ibretlik bir olay vuku bulur ve göklerden bir karar gelir. Khajiitlerin nasıl yaşaması gerektiğine dair öğüt veren Khajiit tanrısı Riddle'Thar, iki ayın dansı tapınağında vücut bulur. Riddle'Thar aslında tam olarak diğer kültürlerdeki Akatosh, Mara veya Azura gibi bir tanrı değildir. Daha çok felsefi bir zihniyeti, yaşam biçimini temsil eden ruhtur. Khajiitlere verilen bu yeni dini tebliğlere göre şiddet ve eziyetten uzak durulmalı, münzevi bir hayat yaşamalı ve iyilik timsali olunmalıdır. Ahirete kazasız belasız gitmek isteyen her Khajiit bu kuralları yerine getirmelidir. Bu yeni dini kurallardan sonra Yele, Elsweyr'deki güç paylaşımını kendisi taksim eder. Her aşirete eşit pay dağıtılıp kargaşa önlenmeye çalışılır. Tam kaos ortamından çıkılıp rahat bir nefes almak üzereyken ikinci Çağ beş yüz altmışta Argonyalıların memleketi Karabataklık'ta Naheten grevi ortaya çıkar. Bu yeni hastalık da Thras vebası gibi Khajiitleri hazırlıksız yakalar. Kuzey toprakları salgından ağır bir şekilde etkilenir. Yetmezmiş gibi Kolovia orduları da bu toprakları işgal edip ilhak eder. Kuzey işgal edilirken güney de hastalıkla mücadele etmeye çalışır ama başarısız olur. Bütün umutlar yitmek üzereyken yas tutan adalarından gelen Altmer şifacılar ve ilaçlar deyim yerindeyse hastalığın Elsweyr'i yok etmesini önler. Kraliçe Ayrenn ikinci Çağ beş yüz seksende yas tutanla taç giyip Khajiitlere yardımlarının karşılığı olarak ittifak önerisinde bulunur. Altmer, Bosmer ve Khajiitler müttefik olup birinci Altmeri Dominion'unu kurar. Tamriel'ın kuzeyinde ise Breton, Kızıl Muhafız ve Orklar Daggerfall Covenant'ı, Nord, Dunmer ve Argonyalılar ise Ebonheart Paktı meydana getirir. Bu üç büyük ittifak Cyrodiil'in hakimiyeti için birbirleriyle savaşa girer ve üç sancak savaşı başlamış olur.
beş yüz seksen ikide Abnur Tharn bir hata sonucu Halls of Colossus'taki ejderhaları serbest bırakır. Elf çağında Elsweyr'e gelip kendi egemenliğini kurmak isteyen fakat hapsedilen ejderha Kaalgrontiid serbest kalınca planını uygulamaya koyar. Khajiitlerin çok değer verdiği ayların gücünü çalmaya çalışır fakat Elder Scrolls Online'daki karakterimiz tarafından mağlup edilir. Bu sefer Laatvulon isimli ejderha efendisinin planını devam ettirmeye çalışır. Bu sayede Kaalgrontiid Akatosh'un eşdeğeri olabilecek ve evrene hükmedecektir. Fakat o da yine Elder Scrolls Online'daki karakterimiz sayesinde başarısız olur. İkinci çağın sonlarında Tiber Septim'in kurduğu üçüncü İmparatorluk Kuzey Elsweyr'i ele geçirip buradaki Khajiitleri sürgüne gönderir. İmparatorluk orduları güneye ilerleyip Senchal şehrini kuşatır. Şehrin Khajiit halkı teslim olmayı reddeder ve kuşatmayı kaybedince de imparatorluk ordusu tüm şehir sakinlerini kılıçtan geçirir. Bu olay neticesinde bütün Elsweyr üçüncü İmparatorluğun hakimiyetine girmiş olur. üçüncü Çağ üç yüz doksan beşte Elsweyr ile Vadi Ormanlı Bosmerlar arasında beş yıl savaşı patlak verir. Vadi Orman'ın sınır köylerinde yaşayan Bosmerlar uzunca bir süre Khajiit haydutlarının saldırılarına maruz kalmıştı. İmparatorlukta çıkan iç kargaşa sonrası Bosmerların eline intikam fırsatı geçer ve Khajiit kontrolündeki Thorwal şehrini yakıp yıkarlar. Khajiitler de bu saldırıya karşılık verir ve bir dizi çatışmanın ardından Khajiitler bölgede üstünlüğünü pekiştirir. Vadi Orman'ın kuzeyindeki topraklar Khajiitler tarafından işgal edilir. İmparatorluktaki kargaşa dönemi sona erdiğinde İmparator yedinci Uriel Septim işgal edilen bu toprakları Bosmerlara geri vermeye çalışsa da Khajiitler ayrılmayı reddeder ve neticede savaşı Khajiitler kazanmış olur. üçüncü Çağ dört yüz otuz üçteki Oblivion krizi ile üçüncü İmparatorluk dağılır ve Elsweyr de bağımsız olur. Kısa süre sonra İmparatorluk Şansölyesi Okato'da öldürülünce İmparatorluk fiilen sona erer. dördüncü Çağ kırk sekizde ise Yele öldürülür. Güney Elsweyr'e kaos hakim olur. doksan sekiz senesinde de Nirn'ün iki uydusu Master ve Secunda gökyüzünden kaybolur. İki sene sonra tekrar ortaya çıkarlar. Kaybolmalarının sebebi bilinmese de Thalmor örgütü uyduların geri gelmesini sağladığını iddia eder. Khajiit kültüründe de büyük yeri olan bu iki uyduyu kurtaran Thalmorlar bir nevi kurtarıcı olarak görülür. Yaklaşık on beş sene sonra da Elsweyr'de Anequina ve Pellitine krallıkları vasal devlet olarak üçüncü Altmeri Dominyonu'na katılır.